Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizler için beş tane hazır sistemim var. Herhangi bir sponsorluğum olmadığı için sizlere tüm sitelerdeki şu an araştırdım ve en mantıklı sistemleri sundum kendimce. Şimdi herkese keyifli seyirler. Öncelikle dostlar ilk sistemimiz Optima on dört bin yüz F. İçinde i üç on üç bin pardon on dört bin yüz F'imiz var. Burada arkadaşlar işlemcimizin i üç olduğuna bakmayın. Zaten on dört bin yüz F olduğu için, son nesil olduğu için i beşin çoğu nesilden daha güçlü. Bunu internet üzerinden biraz daha YouTube üstünden araştırırsanız, bakarsanız zaten anlarsınız. Zaten çoğu arkadaşımız da biliyordur. Şimdi özelleştirmeye girecek olursak, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar sistem yirmi üç bin lira. Eyvallah. Hani bir bazı arkadaşlar yine hala pahalı geliyor ama bu devirde artık bu fiyatlara şaşırmamak gerekiyor. Şimdi zaten sistemlerin genel olarak arkadaşlar işlemciyle ekran kartı artık yirmi bin liraya kadar yaklaşmış oldu. Şöyle Akakçe üstünden sizlere örnek veriyorum, göstereyim. R T X dört bin altmış. Baktığımız zaman dostlar zaten en ucuz dört bin altmış şu anda hani hala Galaxy ve baktığımız zaman on bin üç yüz lira. Şimdi hesap makinesini açtığımız zaman on bin üç yüz lira sadece burası tutuyor. Artıya basalım. Şimdi işlemcimiz ne kadar? on dört bin yüz F. on dört bin yüz F. Bakalım. Zaten dört bin lira da bu. dört bin iki yüz lira. Şimdi on dört bin beş yüz liraya geldi. Şimdi hiç yoktan anakarta, en ucuz anakart şu anda hani D D R beş bile olsa üç bin beş yüz lira bandında bir anakart fiyatımız var arkadaşlar. on sekiz bin lira. En ucuz D D R beş RAM şu anda iki bin iki yüz lira bandında bir fiyatı var. yirmi bin lira. M iki S S ne kadar dandik alırsanız alın veyahut hani minimum bin beş yüz liraya yakın fiyat ekliyorsunuz. Hadi ben burada bin iki yüz lira yazayım buna da. yirmi bir bin dört yüz lira. altı yüz elli watt power supply'lı rastgele bir kasa almaya kalkarsanız bunda minimum fiyatı üç bin beş yüz dört bin lira aralığında arkadaşlar. Sırf hani toplaması yirmi beş bin yirmi altı bin lira ediyor bu sistemlerin. Hani kafadan iki bin beş yüz üç bin lira bandında hani size cebinize biraz daha para kalmış oluyor. İşte biz bu aradaki iki bin beş yüz lirayı nasıl değerlendirebiliriz? Bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi özelleştirmeye gelecek olursak dört bin altmış için arkadaşlar elimizdeki işlemci bin seksen p'de darboğazsız çalışacaktır. Herhangi bir işlemci upgrade'imize gerek yok bu sistemde. Ama, e, i üç de olsa arkadaşlar son nesil ve artık işlemciler biliyorsunuz ki stok fanla çok fazla idare edemiyorlar. O yüzden en kötü buna bir tane kule tipi almanızı öneririm. Lakin burada biraz hani fiyatlar biraz daha yüksek olduğu için bana kalırsa buradan almayın. İster harici sitelerden alın, ister gaming üzerinden olsun, bir şekilde elde etmeye çalışın. Ha yine stok fanla götürür sistem. Çok ağır oynamıyorsanız, gidip mesela R D R gibi bir oyunu bilgisayarda altı yedi saat çalıştırmıyorsanız şu anki işlemcimiz için stok fanda yine götürür. Ama ben yine harici olaraktan bir tane hava tipi soğutucu almanızı öneririm. Kule tipi olsun. Anakartımız zaten D D R beşin Intel tarafındaki başlangıç anakartlarından. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane M iki S S slotumuz var. O da burada. İki tane de RAM slotumuz var.
O yüzden bu setup'ta arkadaşlar M iki S S D'mizi bir terabayta çıkartmalıyız. Yoksa depolama olarak sorun yaşarsınız. Çünkü başka M iki S S D slotumuz yok. Eğer ki hani bütçeniz varsa minimum buradan ADATA'nın Legend'ına geçmenizi öneririm. Çünkü Gen dört güzel bir M iki S S D diyebiliriz. Tabi bir Samsung dokuz yüz seksen veya Samsung Evo dokuz yüz doksan gibi değil. Ama yine de işimize yarayacaktır. bin dört yüz liralık bir geçiş aslında hani, e, fiyat performans diyebilirim. Çünkü zaten baktığımız zaman şu M iki S S D'nin normal fiyatı iki bin dört yüz lira. Baştaki M iki S S D V D Green'in ama cidden biraz düşük ve ölü bir M iki S S D. iki bin dört yüz megabayt okuma, bin beş yüzde yazması var. Yani bayağı düşük kalıyor aslında. En azından elinizdeki M iki S S D'yi siteye verip biraz daha upgrade'lemiş olursunuz. Burada yükseltmenizi öneririm. Ayrıca hani bütçeniz dardaysa, hani şu anlık hani fazla bütçe çıkartamam diyorsanız sistemi bu şekilde alabilirsiniz herhangi bir yükseltme yapmadan. yedi yüz elli watt'a şu alttaki geçiş bütçeniz varsa mantıklı. İleride hani ben işlemci yükseltirim falan diyorsanız hani veyahut hani ekran kartımı satarım, yeni ekran kartı takarım falan, ikinci elden daha değişik bir şey yaparım diyorsanız ilerleyen süreçte eyvallah, burada beş yüz lira geçebilirsiniz ama vermeseniz de olur. altı yüz elli watt bu kasa için çok yeterli olacaktır zaten. dört bin yetmişe kadar altı yüz elli watt kurtarıyor. Şimdi ilerleyen süreçte dediğim gibi bu sitede şu anlık RAM'i bir gigabayt olarak tercih edin. Çünkü bu sistemi biraz daha düşük gelirli arkadaşlar için gösteriyorum. İlerleyen süreçte şunun yanında bir tane daha takaraktan sistemin, e, F P S'ini veya performansını yüzde yirmi beş otuza yakın arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ha, eğer ki yani takıp alacaksanız da yirmi altı bin beş yüz liraya bu sistem gelmiş oluyor. beş yüz lirada hani kule tipi soğutucu fiyatı olsa bu sistemin maksimum hani yirmi yedi bin liraya sizi yaklaşık önümüzdeki, e, dört beş sene boyunca bin seksen p'de cayır cayır her şeyi oynatacak bir sistemimiz olmuş olacak. Ha, tabii dört beş seneden de ileri gider. Ama burada kesinlikle hani RAM'lerde fazla ilerlemeyin. Çünkü bakın buradaki C L kırk altı bizim için bayağı kötü bir değer arkadaşlar. O yüzden bu RAM'i önermiyorum. Ya baştaki RAM'de kalın ya da hani siteden yapacaksanız altı bin şunlarda geç yapmanız lazım. Ama ben tek slot otuz iki de önermem böyle bir sistemde. Ee, on altı artı on altı yapmak daha mantıklı. O yüzden şundan iki tane almanız daha mantıklı olacaktır. Diyerekten bir sonraki sisteme geçiyorum arkadaşlar. Ayrıca Discord'da bu sistemlerin linklerini paylaşacağım arkadaşlar. Diyerekten ilk sistemimizi kapatıyorum. Şimdi ikinci sistemimiz bir önceki videoda gösterdiğim P C hocasının G G sekiz isimli kasası. Yine göstereceğim arkadaşlar çünkü çok fazla izlenmedi. En azından bunu da bir görmüş olun. Şimdi yedi bin beş yüz F'imiz var. A M D tarafında zaten D D R beşte takılabilecek minimum işlemci ama cidden güçlü bir işlemci. Anakartımız A serisi altı yüz yirmi M K. Burada Asus olması güzel. Diğer markalardan en azından biraz daha iyi. Ekran kartımız zaten Asus'un TUF Gaming serisi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Asus'un TUF'ları bir numara zaten şu an piyasada cidden güçlü ekran kartları arasındalar ve sağlam soğutma bloklarıyla birlikte cidden tercih edilecek ekran kartlarından bir tanesi. Yine bir tane on altı gigabaytlık RAM'imiz var. beş yüz gigabaytlık M iki S S D'miz ve altı yüz elli watt artı seksen bir Kasamız var. Şimdi çok basit bir fiyat hesaplaması yapayım arkadaşlar ben size. Bunu Akakçe'den de kontrol edebilirsiniz. Şimdi anakart minimum dört bin lira, işlemcimiz altı bin lira, on bin lira. Ekran kartı yirmi bin lira, zaten otuz bin liraya çıkmış oluyor. Burada RAM, kasa, M iki S S D bedava gelmiş oluyor. M iki S S D'de bin lira olsa RAM iki bin lira, kasa dört bin lira. Burada sistemde sadece yedi bin lira karınız var bu sistemde arkadaşlar. Şimdi özelleştirmeye gelecek olursak bu sistem biraz daha hani fiyatınızı aşabilir. Burada minimum iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma öneririm arkadaşlar ben size ama Creative alsanız da yine olur. Bence bu sistemi harici olaraktan şuradan göstereyim. Deepcool'un L E beş yüzünü alabilirsiniz. Sıvı soğutma isteyen arkadaşlar. iki bin üç yüz lira bandında en azından hani sistemde ömür boyu kullanabileceğiniz güzel bir sıvı soğutma olur. İleride bu kasayı satarken de mesela örnek veriyorum sökersiniz, yeni setup'ınızda takarsınız. iki bin lira buradan ekleyeceğiz arkadaşlar sisteme. Şimdi RAM olarak yine aynı RAM'i iki çarpı on altı yapalım diyorum. Çünkü başka on altı gigabaytlık RAM yok burada. Belki siz alırken stoğu gelir, o zaman alabilirsiniz ama alamıyorsunuz da buradan iki tane bundan almanızı tercih ederim. C L otuz sekiz o kadar kötü bir değer değil çünkü. Sadece hızlı biraz D D R beşin başlangıç hızlarından keşke altı bin olsaydı ama beş bin iki yüzde idare eder. Çünkü zaten D D R dört tarafında gördüğünüz maksimum RAM hızları dört bin dört yüzdü ama genel olarak üç bin altı yüz kullanıyorduk maksimum olarak. O yüzden hani buradaki hızı da küçümsemeyin. Şimdi yine aynı M ikiyi tercih edeceğim arkadaşlar. Burada hani bütçeniz cidden azsa baştaki M ikiden de kalabilirsiniz. Hani çok sabit oyunlar oynuyorsanız, bir sistemde bir iki tane oyun oynuyorsanız baştaki M iki S S D sizi götürür arkadaşlar. Ama ben bir terabayta geçmenizi öneririm. Çünkü bir tane M iki slotumuz var yine aynı şekilde. Kasa olarak burada kesinlikle ben olsam hani şu aradaki altı yüz elli watt'tan yedi yüz elli watt'a geçiş için beş yüz lira verirdim. Ve bu sistemde otuz üç bin liraya gelmiş oldu arkadaşlar. Sıvı soğutmayla otuz beş bin lira bandında güzel bir sistem diyerekten bu sistemin de sonuna geliyorum. Şimdi bir sonraki sistem ekran kartımız yedi bin sekiz yüz X T. Burada cidden güzel bir ekran kartımız var. Hem iki K'da hem de dört K'da cayır cayır her oyunu oynayabileceğiniz sağlam bir ekran kartı diyebilirim. Ayrıca zaten TUF Gaming'in de yine aynı şekilde soğutma blokları olsun, performans olsun, ısı değerleri olsun cidden güzel bir ekran kartı. Bunun, e, Nvidia tarafındaki karşılığı arkadaşlar R T X dört bin yetmiştir. Bunu da aklınızda bulunsun. Anakartımız burada cidden B altı yüz elli M olması cidden hoş. İki tane M iki slotumuz var. Şöyle göstereyim. Lakin buradaki M R modeli olduğu için iki M iki slotu var. iki tane de RAM slotu var. M K olmadığı için dört tane RAM slotu yok. Yine o yüzden on altı artı on altı yapıp otuz ikiye çıkartabilirsiniz bu sistemi de. Şimdi zaten yine aynı mantıkla işlemcimiz zaten altı bin lira. Burada zaten anakartımıza baktık. Normalde de baksanız beş bin lira bandında bulursunuz. on bin lira burası. yedi bin sekiz yüz X T'nin fiyatına bakalım.
Şöyle sizlerle birlikte. yedi bin sekiz yüz X'te en ucuz Sapphire versiyonu. Tabii bizdeki TUF Gaming biraz daha iyi. yirmi iki bin lirada bunu varsayarsak yirmi bir bin lira. Zaten hani altı, yirmi bir kaç yaptı? yirmi yedi. beş de burası otuz üç. iki burası otuz beş. iki buçuk da burası otuz yedi buçuk. Ee, dört de burası kırk bire yakın bir fiyatı var arkadaşlar. Bu sistemde de beş bin liraya yakın bir karınız var. Şimdi yine aynı sıvı soğutmayı önereceğim arkadaşlar. Deepcool'un L beş yüz modelini. Deepcool L beş yüz yazamadım ya. Yine aynı şekilde buradan bir iki bin liralık bir eklentimiz olmuş olacak. Bakayım burada güzel bir sıvı soğutucu var mı? Ya burada direkt Thermalright'ın Frozen Note iki yüz kırkını da tercih edebilirsiniz bu arada. Hani uğraşmak istemiyorsanız orada. Veyahut Cooler Master'ın M L iki yüz kırk L'sini de kullanabilirsiniz. Bu sıvı soğutmayı ben daha önce gördüm ve kullandım da gayet güzel bir sıvı soğutma, haberiniz olsun. Hem de sessiz çalışmasıyla güzel. Hatta direkt Deepcool yerine onu tercih ettiğiniz varsayalım arkadaşlar. Burada kesinlikle bu RAM'i iki tane yapmamız lazım. altı bin megahertz'lik RAM var mı burada bakayım. Yok. O yüzden mecbur bundan iki tane alıyoruz. Biraz fiyat olarak yükseldi. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bu sistemde zaten maksimum hali bu kadar arkadaşlar. Sıvı soğutma ile birlikte kırk iki bin lira kadar gelmiş oluyor. Anakartımızın B altı yüz elli M olması cidden güzel. Eğer ki hani bütçeniz dardaysa burada M iki S S D yükseltmişseniz de olur diyecektim. Ama zaten Adata'nın Legend'ı, ha, beş yüz gigabaytlık Legend'ı varmış. Burada bence M iki S S D yükseltmeyin. Ee, gaming gecelerinde ilaveten alırsınız, takarsınız. Zaten iki tane M iki slotu olacağı için iki tane M ikiniz olmuş olur böylelikle. Çünkü yani şu anlık geçiş bence çok mantıklı değil. Yine tercih sizde arkadaşlar bu konuda. Diyerekten bir sonraki sistemime geçiş yapıyorum. Bu da dört bin yetmiş Super'li arkadaşlar. Piyasanın en ucuz ve mantıklı dört bin yetmiş Super sistemlerinden bir tanesi arkadaşlar. Şu anlık, e, ekranda gördüğünüz sistem zaten Game Garage'daki Super yedi bin sistemi. Burada yedi bin beş yüz F'imiz var. B altı yüz elli M K'mız var. on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz RAM'imiz varmış. Inno üç D'nin dört bin yetmiş Super'i var. T V Mos'un beş yüz on iki gigabaytlık B M iki S S D'si var. X P G'nin yedi yüz elli watt Gold sertifikalı bir tane kasası var. Bir de bir tane işte D F'nin yüz milimetre hava tipi soğutucusu var arkadaşlar. Bu sistemde arkadaşlar önerilen iki K monitör, haberiniz olsun. bin seksen p G'seniz bu monitörü, daha doğrusu bu kasayı tercih etmenizi önermem arkadaşlar. Çünkü cidden, e, sistemi darboğaza sokarsınız dört bin yetmiş Super'le birlikte yedi bin beş yüz F bin seksen p'de yetersiz kalacaktır. Yani bin seksen p kullanacağım diyorsanız da minimum yedi bin yedi yüz X'e falan geçmeniz lazım. Ama bin seksen p'de oynayacaksanız da bir sisteme bu kadar para vermenizin bir anlamı yok. Şimdi ben iki K'da oynayacak arkadaş için özelleştiriyorum. Zaten anakart olarak B altı yüz elli M K'da kalacağım. Eğer ki hani bütçeniz cidden azsa A altı yüz yirmi M K'ya geçmenizi öneririm. Ama bana kalırsa B altı yüz elli M K'da kalın.
Çok bütçeden yana sorunuz yoksa. Zaten dört bin yetmiş Super'e kadar çıktıysanız arkadaşlar bu saatten sonra vereceğiniz bir iki bin liranın da hesabında kalmamanız lazım. Şimdi RAM olarak yine iki çarpı on altı ve altı bin megahertz seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. En mantıklı RAM şu anlık başlangıçta bu arkadaşlar. Tercih edelim. Ardından Inno üç D dört bin yetmiş Super'imizden başka bir şey tercih edemiyoruz zaten. Palit de olsa olurdu ama Inno üç D ile Palit arası çok fazla bir fark yok zaten. Evet, biraz hani Asus'a göre olsun, Gigabyte'a göre olsun biraz daha şahsi fikrimle biraz daha düşük bir ekran kartı. Lakin yine de güzel işimize yarayacaktır burada dört bin yetmiş Super olması. Birazdan da zaten toplamasıyla birlikte bakalım ne kadar kârdayız onu da göstermiş olacağım. Şimdi M iki S S olarak yine burada ADATA'nın Legend'ını seçelim arkadaşlar. yedi yüz elli watt kasamız olsun ve bakalım Cooler Master'ın M L iki yüz kırk L'sini tercih edelim. kırk yedi bin liraya kadar gelmiş oldu. Şimdi bunun bir fiyatını hesaplayalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte yedi bin beş yüz F'e bakalım. Gördüğünüz zaten altı bine yakın bir fiyatı var. Şöyle altı bin lirayı yazalım. Artı Asus Prime'in B altı yüz elli M K. M K. Bakalım. Bu anakartımızda beş bin lira. Şimdi ekran kartımıza doğru gelecek olursak bak, önceliğimiz var. altı bin megahertz yazalım direkt. Bakalım en ucuz altı bin megahertz ne kadar? Yani direkt bu arkadaşlar orada gördüğünüz iki tane alırsanız dört bin beş yüz liraya yakın bir fiyatı var bunun da. Şimdi ekran kartımız dört bin yetmiş Super. En ucuz dört bin yetmiş Super internette ne kadar onu da bir görelim. Yani en ucuz şu an yirmi beş bin lirayla yine Galax'mış. Burada hemen yirmi beş bin liramızı ekleyelim. Ardından zaten ADATA'nın Legend'ı iki bin beş yüz lira bir fiyatı var bunun da arkadaşlar. Kasa zaten yedi yüz elli watt içinde P S olan bir kasa. Ortalama dört bin lira. Yani şu anda kırk yedi bin liraya kadar gelmiş olduk. Zaten sistemde kırk yedi bin lira. Buradan bu sistemi tercih ederseniz sıvı soğutmaya bedava getirmiş olursunuz. Onun da fiyatı üç bin beş yüz liraya yakın bir fiyatı var arkadaşlar. Onu da göstereyim zaten Cooler Master. Master M L iki yüz kırk L. Aynen şu gördüğünüz. Onun da üç bin beş yüz liraya yakın bir fiyatı var. En azından bedavaya sistemi soğutma ka-, ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz. Diyerekten bir sonraki sisteme geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki sistemde daha deminki sistemin, e, dört bin yetmiş Ti versiyonu arkadaşlar. Burada minimum yedi bin yedi yüz X tercih edebiliyorsunuz. Bu sistem zaten iki K'da kullanılması gereken bir sistem. Ha, eğer ki hani bütçeniz varsa bu sistemi biraz daha yüksek seviyeye getireceğim birazdan. Şimdi burada anakart olarak ben yine B altı yüz elli M K'da kalmanızı öneririm. E, şu an bu sistemi iki defa toplayacağım arkadaşlar bu arada. Bu düşük bütçeye çıkartmak amaçlı. Zaten B altı yüz elli M K yaptık. E, burada yine aynı şekilde iki çarpı on altı otuz iki gigabayt yapıyorum. Yine Inno üç D'nin dört bin yetmiş Ti Super'indeyiz.
M iki S S D olarak burada ADATA'nın Legend'ını yapacağım. Yine yedi yüz elli wattlık bir kasamız var. F S P'nin iki yüz kırk milimetrede sıvı soğutucumuz var. Burada isteyen arkadaşlar bunu üç yüz altmış milimetrelik sıvı soğutucuya geçiş yaptırabilirler. Burada tercih tamamen sizde. Bu şekilde dört bin yetmiş Ti süperli bir sistem arkadaşlar altmış üç bin liraya alabilirsiniz. Eğer ki benim biraz daha param var, ben daha hani uzun vadeli kullanacağım, daha güçlü bir setup olsun diyorsanız da buradan yedi bin sekiz yüz X üç D'ye geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer anakartımız da değişiyor. O yüzden minimum burada da X altı yüz yetmiş anakart kullandırtıyor bize. beş bin lira da ilave buna veriyorsunuz. Burada M iki S S D olarak yüksek bütçeli arkadaşlar için ADATA'nın Legend yerine Samsung'un dokuz yüz seksen Pro'sunu tercih edeceğiz arkadaşlar. Yani burada zaten yine aynı şekilde ister iki yüz kırk milimetrelik, e, burada gördüğünüz Thermalright'ın Master Liquid'ine kalın. İster üç yüz altmışına geçiş yapın, e, Thermalright'ın. Bu şekilde yetmiş bin liraya gelmiş oluyor. Ama cidden şu hale bile bayağı sağlam oldu. Hemen bunu da isterseniz sizinle birlikte fiyatını toplayalım arkadaşlar. Bir görmüş olun size. yedi bin sekiz yüz X üç D zaten piyasadaki en güçlü işlemcilerden bir tanesi arkadaşlar. on üç bin liraya yakın bir fiyatı var bunun da. on iki bin altı yüz T L artı. Anakartımız zaten X altı yüz yetmiş P model oldu. Bakalım bunun da fiyatına. Direkt buradaki anakart zaten artı dokuz bin altı yüz lira. Sadece anakart ve işlemci zaten yirmi iki bin liraya kadar çıktık. RAM'lerimiz daha demin baktık dört bin beş yüz lira. dört bin yetmiş Ti süper. Şu an zaten ekran kartımızın fiyatına bakalım hemen. Zaten sistemlerin çoğunu artık ekran kartları karşılıyor <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tamam, bizdeki zaten Inno üç D P N'nin birebir karşılığı. Artı otuz dört bin lira toplayalım. altmış bin liraya geldik. dokuz yüz seksen Pro bir terabayt. Hemen bakalım. bir terabayt. Baktığımız zaman arkadaşlar bunun hızını göremiyorum ama yaklaşık dört bin liraya yakın. Bunun da bir fiyatı var arkadaşlar. altmış dört bin lira. Zaten F S P'nin yedi yüz elli wattlık herhangi bir kasası şu an tahmin bir dört bin lira bandındadır yine aynı şekilde. üç yüz altmış milimetre sıvı soğutucu da yaklaşık hadi üç bin beş yüz lira bandında olduğunu varsayarsak bu sistemde yetmiş iki bin liraya kadar gelmiş oluyor. Yani çok fazla fiyat olarak bir kâra geçirtmiyor bu ikinci topladığım setup. Lakin en azından hani internet üzerinde toplamaya kalktığınızda Akakçe fiyatının hala altında kalmış oluyor. Yani çoğu sitede hala Akakçe fiyatının üstüne bile çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bence tercih edilebilir bir sistem. İlk sistem biraz daha evet mantıklıydı. Yine tercih sizde. Umarım işinize de yarar bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup desteklerseniz, ayrıca herhangi bir sorunuz varsa Discord'a gelirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görürüz. Ay görürüz diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.